Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz üçlü defans. Üçlü defansta stoper mi oynatmalıyım? Ee, eğer ki stoperiniz varsa üç tane stoper oynatmanızı tavsiye ederim. Ama kadronuzda üç tane stoper yoksa mesela şu şekilde bakalım hemen. Bir tane sağ bekiniz varsa hücum gücü yirmilik, bunu defansın sağına koyabilirsiniz. Burada e, <clears throat> tabii envanterinizde, eğer ki envanterinizde oyuncu pozisyon değiştirme varsa onu da yapabilirsiniz. Ama e, eğer ki envanterinizde oyuncu değiştirme yoksa ve kadronuz sınırlı bir şekilde ise, stoperiniz yoksa yani daha doğrusu üç tane sağ bek e, oyuncunuzu hemen stoper yerine koyabilirsiniz. Burada dikkat edeceğimiz olay ne? Burada dikkat edeceğimiz olay hücum gücünün çok yüksek olmaması. Yani şöyle bir şey diyeyim. Hücum gücünün yirmi beşi e, geçmemesi lazım. E, yirmi beşi geçtikten sonra koyabilirsiniz sağ kanat veya sol kanat. Ama e, üçlü bir defans oynadığınız için çok gol e, yeme olanağınız olur. Defansa açık verme olanınız olur. Çünkü hücum gücü yüksek oyuncu olduğu için e, daha çok ataklara katılacaktır. Ve de bu sizin için bir dezavantaj olacaktır. Hemen mesela bu şekilde koyduk. Diğer iki tane mevkiye stoper koymanızı tavsiye ederim. Kesin ve kesin iki mevsi mevkiye de stoper koymanızı tavsiye ederim. Göbekteki oyuncu, defansın göbeğindeki oyuncunun hücum gücü çok düşük olsun. Kanattakinin biraz daha yüksek olabilir ama şu anda fazla bir yükseklik yok. Ben sekiz, dokuz, on, on bir vesaire vesaire ve benzeri ve benzeri olabilir. Burada da hücum gücü yedi. Sağ bekmiş şurada, pardon. Buraya hemen stoper koyalım bir tane. Yine stoper koyduk. Ee, <clears throat> defansta buna dikkat ediyoruz. Bir de dediğim gibi hücum güçlerinin aynı olmaması, yani aynı karakterde oyuncu olmamasını e, dikkat etmemiz lazım. Mesela şu anda ben iki tane hücum gücü yedi e, oyuncu koydum. E, defans güçleri belki farklı olabilir ama e, hücumat katkıları aynı olacak. Aynı şeyi sol kanada da yapalım hemen. Buraya mesela başka bir stoper koyduk. Sol kanat oyuncumuzun da hücum gücü yirmi bir. Yani bunu da koyabiliriz. Eğer ki elimizde stoper yoksa üçlü defans. Bu üç dört üç B olur. üç dört üç A olur.
üç üç iki iki olur. üç beş iki olur. Yani bu üçlü defansların hepsinde stoper mi oynatmalıyım? Hayır. Stoper tabii şu var. Stoper oynarsanız daha iyi. Çünkü oyuncunun mevkisinde oynaması sizin için artı bir oluyor. E, yüzdele vursak maç içinde ne kadar şey olduğunu bilmiyorum ama e, oyuncuların mevkide olması sizin için artı bir değer. Maç kazanmanız açısından. E, üçünde farklı koyabilir miyim? Yani stoper değil de sol bek, sağ bek tavsiye etmiyorum açıkçası. Bir tane o yeter. E, hücum gücü yüksek oyuncu yeter. Çünkü üç beş iki oynuyorsunuz. Üçünde yirmilik yirmi beşlik hücum gücü bir oyuncu koydunuz. Yani e, devamlı bunlar atağa çıkacak. Defansa açık vereceksiniz ve kaybetme veya gol pozisyonu verme olanağınız çok olacak. E, tabi oynadığınız sistem e, ofansif olacak büyük bir ihtimalle üçlü defans oynadığınız için. E, defans da oynayabilirsiniz ama o kadar da defans oynayamazsınız. <clears throat> Ama benim size tavsiyem defansta üçlü defans oynuyorsanız hepsinin stoper olması. Yani çok mecbur kaldınız. Stoper oynatamıyorsunuz. Hücum gücü yirmi beşi geçmesin. Hatta yirmi beş bile olmasın. yirmi beş, yirmi dört ve altı olsun. Yani hücum gücü en fazla yirmi üç, yirmi dört olsun. Mesela bendekiler şu anda hücum gücü yirmi birlik bir oyuncuyu koydum. Diğer iki mevki, mevkiye de stoper. Ee, ama envanteri geçen videoda anlatmıştım size. Envanteri her zaman için kullanın. Mağaza kısmına geliyorsunuz. Oradan şu anda mesela benim ne kadar var? dört saat sonra e, on tane video izleyerek bu şey alacağım. Videoyu anlatmıştım zaten ben. Sonunda da izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bu videoların devamının gelmesi için. Anlatmadığım şey, yani üçlü defans oynasınız. Üçü de stoper olsun ama kadronuz darsa, kadronuz kısıtlıysa hücum gücü sağ kanat veya sol kanat kenarlara mevkisine göre e, yirmi dördü geçmesin arkadaşlar. yirmi dört yirmi beş civarında olsun. Anlatacaklarım bu kadar. Üçlü defansta e, bu şekilde defans oynatacağız. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın inşallah.